Evet. Evet. Buyurun. Böyle uzun kolluyla sıcak basmıyor mu?
Ee, yo gayet iyiyim, gayet iyiyim.
Bu da sağır değilsiz.
Ee, şunu bir de denerseniz eğer alayım ben onu.
Hanı ver. Olacak bu sefer. Hadi inşallah.
Evet.
Bu da olmadı maalesef. Kızlar gelin oturun.
O zaman ben A T M'den gidip çekip getirsem. Yani bir sorun oldu herhalde. İstiyorsanız kimliğimi de bırakayım size.
Yok sonra uğrayın bir ara.
He, hemen geliyorum, hemen geleceğim, hemen geliyorum.
Evet hadi.
Ki bu salak ya.
Hiç yetersiz bakıyor o da benden.
Gülay neredesin abi sen ha? Doktor ne dedi? Sabahtan beri elli kere aradım, mesaj yazdım. İnsan bir arar, bir şey yazar ya.
Dükkanı kapatıyorum.
Nasıl yani?
Haciz geldi. Makinelerin hepsini aldılar. Ama borcum borç yani.
Hayır efendim, kefil benim, borç da benim. Kanun ne derse öyle.
Borç benim borcum.
Şşt, ne oluyor ya? Yani ben o, o borç illaki benim diye kavga eden hayatımda duymadım yani. Manyak mısınız ya? Kızım sen çok kuvvetli bir kızsın. Durdun habuduk diye o kanserin önünde. Daha ne istiyorsun ya? Deli misin sen? Ulan ne olacak bir memen alınmış. Bizde iki meme var taş. Ne oluyor? Yalnız mıyız? Yalnızız.
Dürdane bu sonu hiç olmadı ama.
Çok güzel oldu. Ne ya? Babalar gibi kızsın, kuvvetlisin. Sıçmışın paranın pulun içine. Doktor ne diyor peki?
Zalim geri geliyor galiba. Şimdi de ikinci mememi istiyor. Bu sefer memeyle yırtarsam iyi.
Ya nasıl ya?
Test yaptılar. P E T'e girdim. İşte yarın sonuçlar verilecekmiş. Dört beş sene daha yaşayabilsem... Oğlan daha çok küçük. Ay. <laughs> Ya bir anne dese. Bisiklete binmeyi öğretsem ona. Hatıralarımız olsa. Ben onu şimdi bırakamam.
Hatırlamaz bile beni şimdi ölsem.
Yok öyle bir şey. O annesini de hatırlayacak, Dürdanesini de hatırlayacak, Bilgeciğini de hatırlayacak. Hepsini de babalar gibi hatırlayacak. Ne oluyor? Kim gitmiş de sen gidiyorsun? Manyak mısın sen ya? Yok öyle bir şey. <laughs> Sikim böyle hayatı ben be.
Ay su içer gibi lıkır lıkır içiyor bu ya.
Ben de içeceğim.
Aa! Ay iyice sapıttınız ya.
Ver bana. Oha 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 oha.
Karlı dağların ardından, ardından bir gün seni